Merhaba arkadaşlar, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden birçok ile, daha doğrusu 66 ile kar yağışı uyarısı geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İstanbul ile başlayalım. İstanbul'da karla karışık yağmur etkili oluyor. İstanbul'da bazı ilçelerde kısa süreli ve aralıklarla karla karışık yağmur etkili oldu. Zeytinburnu ve çevresinde etkili olan sulu kar yağışı nedeniyle bazı araçların üstünde kar birikintileri oluştu. Anadolu yakasında ise Kadıköy ve Üsküdar'ın yüksek kesimlerinde sabah saatlerinde aralıklarla karla karışık yağmur etkili oldu. Ümraniye'de ise karla karışık yağmur görüldü. Yağışın kentte aralıklarla etkili olması bekleniyor. Akdeniz'de fırtına uyarısı geldi. Antalya'nın iç kesimleriyle birlikte Akdeniz bölgesinin iç kesimleri Adana, Mersin, Kahramanmaraş ve Karaman, Sivas ve Niğde çevreleri ve Kayseri'nin güneyinde, güneyli yönlerinde fırtına şeklinde kısa süreli olarak kuvvetli bir fırtına eseceği söylendi Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından. Güneydoğu Anadolu'da kuvvetli yağış var. Yapılan açıklamalarda Adıyaman çevreleriyle Diyarbakır, Şanlıurfa, Batman ve Siirt illerinin kuzey kesimlerinde çok kuvvetli yağışların ise 1500 metre üzeri yüksek kesimlerde kuvvetli kar ve karla karışık yağmur olarak başlayacağını da belirtti Meteoroloji Genel Müdürlüğü. Yoğun bir kar yağışı olacak dedi yaptığı açıklamalarda. Ve şunu da hatırlatalım, Batı Karadeniz'de kuvvetli kar yağışı da bekleniyor. Son durum bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.